Erken seçim çığırtkanlığı yapan muhalefet kendi içinde uzlaşma sağlayamıyor. İyi Partililer CHP'nin terör destekçisi HDP ile yakınlığından rahatsız. Yavuz Ağıralioğlu'nun "Biz olmasak CHP Cumhur İttifakı'ndan ne kadar oy alır" sözleri ipleri iyice germiş durumda. Parti sözcüsü Öztrak, Ağıralioğlu'nun sözlerine çok sert tepki gösterdi. Belediyelerdeki HDP kadrolaşmasına İyi Parti'den büyük tepki var.
Muhalefet ittifakında HDP krizi derinleşiyor. İYİ Partili milletvekilleri CHP-HDP ortaklığından rahatsız.
Burada da bir taassuba sebep oldu.
Son çıkış İYİ Parti Genel Başkan Yardımcısı Yavuz Ağıralioğlu'ndan geldi. İYİ Parti olmasa muhalefetin Cumhur İttifakı'ndan oy alamayacağını savundu. Biz olmasak CHP Cumhur İttifakı'ndan ne kadar oy alabilir diye sordu. Ağıralioğlu'na cevap CHP sözcüsü Faik Öztrak'tan geldi. Öztrak'ın sözleri muhalefetteki çatlağın derinleştiğini gösterdi.
Biz olmasaydık şu olur, bu olur. Herkes bu edebiyatı yapabilir. Biz olmasaydık şöyle olurdu, biz olmasaydık böyle olurdu. Bunların şeye yani kıymet harbiyesi yoktur aslında bu lafların.
İYİ Parti tabanı CHP'li belediyelere terörle bağlantılı isimlerin alınmasına da tepkili. Seçim sonrası İstanbul, İzmir ve Aydın gibi illerde kadroların önemli bir kısmına HDP'lilerin yerleştirilmesi krizi büyüttü. Özellikle İstanbul'da İYİ Partililerin itirazlarını yüksek sesle dile getirdikleri, hatta istifanın eşiğine geldikleri belirtiliyor.